Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile beraberim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok efsane bir oyun var. Onu buldum. Çok güzel arkadaşlar. Arabalarım var. Birazdan bakmaya gideceğiz. Yatağım var gördüğünüz gibi. Burada satrancım var. Burada oyun ile ilgili bir şey arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama yorumlara yazın. Burada arkadaşlar PlayStation'ım var. Burada da televizyonum var. Televizyondan oynuyorum. Burada bir bilgisayarım var. Şu an kapalı. Şunu monitörden bir açayım ben. Tamam. Hemen ben açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. Şimdi yerime oturayım. Birazcık onunla oynayayım. Şöyle arkadaşlar. Oynuyorum. Bakın burada Minecraft var gördüğünüz gibi. Neyse azıcık kapatayım ben bu bilgisayarı. Tamam arkadaşlar, şimdi oda turuma geçebiliriz. Burada PlayStation var. Burada da oyun şeyim var. Bunu soruyorsunuz, soracaksınız bence arkadaşlar. Sormuyorsunuz ama bu oynanıyor mu diye. Oynanıyor arkadaşlar. Hemen üstüne tıklayalım. Bakın bu oyun var içinde. Böyle bunu dizmeye çalışıyorsunuz. Ben bu oyunda kötüyüm ama arkadaşlar. Belki ileride iyi olurum. Böyle. Buradan sıradaki gelecek şeyi de gösteriyor arkadaşlar. L'ye basıyorsunuz. Yön değiştiriyor böyle. Hareket şekillerini değiştiriyor. Yani bence güzel, eğlenceli. Skorumuz da yirmi iki ili görmeyenler için. O zaman arkadaşlar burası benim odamdı. Buradan çıkabilirim. Şuraya şöyle kapattım. Oturma odamı göstermek istiyorum. Şöyle. Oturma odamda da bir adet televizyon bulunuyor arkadaşlar. Bir adet böyle koltuğum var, şöyle ikili olandan. Bu da üçlü. Bu da arkadaşlar burada da masam var. Gördüğünüz gibi şurada da yazıyor chessboard diye. Ama bunun İngilizcesi değil arkadaşlar. Türkçesini söyleyeyim. Satranç demek. Burada da tekli koltuğum var. Oturabiliyorum. Buradan böyle televizyon izleyebiliyorum yani arkadaşlar. Mis gibi yani. Şimdi mutfağa geçelim arkadaşlar. Ev turu gibi oldu ama arkadaşlar. Yani göreceğiz yani. Araba da süreceğiz sizin için. Yapacağım bunları. Bakalım. Burada hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Burada bardaklarım var. Şöyle göstereyim. Hatta susadım, azıcık su içeyim. Şöyle. <laughs> Şimdi içiyorum. Su çok güzelmiş arkadaşlar. Geri böyle yerine koyayım şu bardağı. Böyle arkadaşlar şurada da bir chestim var. Burada kömür bulunuyor fırın için. Şöyle yani fırın. Şuradan hemen bir şeyler alalım arkadaşlar. Şunlar da dolabımız. Şuradan bir adet yumurta alıyorum arkadaşlar. Kırıyorum şuraya şöyle koyuyorum. Buradan da bir tanecik kömür lazım bana ama olmuyor. altmış dördü de geliyor.
O zaman bir tanesini kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu. Gördüğünüz gibi yumurtamız da oldu. Bu da şimdilik böyle yanıyor arkadaşlar. Bu söner. Bunu böyle yedim şu an arkadaşlar. Şunu yerine koyuyorum geri. Şu an ben arkadaşlar creative modda oynuyorum, yani kreatif. Yani cansız modda. Akşam olmuş arkadaşlar. Evimin bahçesinde de bisikletim falan var arkadaşlar. Göstereceğim onu ben. Hatta süreceğim. Size göstereceğim. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben sabah oluyorum. Sabah oldurtuyorum. Bakın şimdi. Okus pokus sabah olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabah oldu. Şimdi size göstereyim bahçemi. Bu arada arkadaşlar bahçemi göstermeden önce bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu oyundan daha devamını istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın ve bildirimleri de açın. Ve yorumlara da yazabilirsiniz daha fazla gelsin diye. Şimdi gösteriyorum. Şöyle burada bir tane mailbox, yani şey arkadaşlar. Buna ne deniyor ya? Posta kutusu. Evet evet. Burada da bisikletim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle binelim. Bakın şu an bisiklete bindim arkadaşlar. Hareket ettiremedim. Heh. Şimdi gidebiliyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel. Arabayı da göstereceğim size birazdan. Arabaları. Bunu bitirdikten sonra arkadaşlar eğer isterseniz arabalara geçelim. Bisikletimi şöyle koyayım da çalınmasın. Duvara girdik çıktık arkadaşlar. Neyse bisikletimiz burada dursun. Burası da benim böyle bahçem arkadaşlar. Başka bir şey yok. Buraya da böyle bir kapı hazırladım. Şöyle geçelim. Bence güzel arkadaşlar. Böyle gidelim. Ama ilk önce size ağaçları göstermek istiyorum. Elma var arkadaşlar çoğunun üstünde. Göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar şurada elma ağacı bu. Buradan böyle olmadı. Heh, elma kopardım arkadaşlar, yiyorum. Çok güzelmiş arkadaşlar ya. Şunu da şöyle koyalım. Hemen arkadaşlar evime doğru ilerleyip geliyorum arabaların oraya. Hatta arkadaşlar siz de gelin. Siz de gelin abi. Bu ev turu yani. Hepimiz gidebiliriz. Hemen gidelim. Çok güzel arkadaşlar. Bir de videonun sonunda size sürprizimi göstereceğim. Şu an görmeyin. Şöyle yapayım da. Burada size arabalarımı teker teker göstereceğim. Bu arkadaşlar çok güzel bir yarış arabam. Böyle kırmızı. Bir de onun mavisi var böyle. Burada şeyim var arkadaşlar. Ne deniyordu buna? Ee, burada heh, Lamborghini'm var arkadaşlar. Burada da burada ise Lamborghini'nin gri olanı var. Heyecanlandım söylemedim. Bu da bir yarış arabası arkadaşlar. Spor araba.
Bu ise arkadaşlar bu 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 çok güzel bir araba. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel bir araba arkadaşlar. Bu da yani bu da şöyle bir arabam. Burada uçağım var arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir dakika sonra göstereceğim. Burada iki adet helikopterim var. Size şimdi sürprizimi gösteriyorum. İşte burada da süper bir robotum var arkadaşlar. Binebiliyorum hatta, göstermek istiyorum size şöyle. Bakın şu an robotun üstündeyim. Robot ilerliyor şu an. Bakın ayakları bile oynuyor. Yani böyle gidebilirim. Bakın çok güzel dönebiliyoruz da. Şöyle bunu geri yerine koyalım. Size şimdi uçağı göstereceğim. Şöyle. Bundan inelim arkadaşlar artık. Bence. İndim. Şimdi arkadaşlar burada yerde siyah gözüküyor ama arkadaşlar bu uçak silah değil. Siyah değil yani. Şimdi rengi açılır. Bakın açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rengi böyle. Bu da çok güzel bir uçak. Helikopterleri de göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bir dakika iniş yapalım. İniş yaptığımız zaman arkadaşlar bu dibine çöküyor. Bunu da böyle yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Bakın şimdi dibine çökmemiş halini göstereyim. Şöyle. Şöyle çökmemiş hali bu arkadaşlar. Bunun da turbosu var gördüğünüz gibi. Şimdi Ece abla bana lütfen Lamborghini'yi göstereceksiniz. Şu Bumblebee'ye benziyor arkadaşlar. O yüzden şuna binelim. Görüyorsunuz arabalarımızdan hepsi böyle gidiyor. Ama çok güzel arkadaşlar. Yani bir yere gideceğim zaman çok yardımcı oluyor. Yani hızlı gidiyor <laughs> gördüğünüz gibi. Aa, çarpacağız. Neyse bunu da durduralım şöyle. Heh, tamam. Yerine geri koyalım arkadaşlar. Arabaları beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma olup abone olup like tuşuna basın. Şöyle. İşte böyle. Yarış arabaları nasıl gidiyor diyorsanız arkadaşlar, ben Galatasaraylı olduğum için kırmızıyı göstereceğim. Zaten ikisinin de hızı aynı. Bakın gördüğünüz gibi bu da böyle bayağı bir hızlı gidiyor. Şöyle. Ay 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 kuyu, kuyu var kuyu var kuyu var orada. Tamam. Ay. Ana buraya nasıl çıktık? Neyse. Şunu şöyle yapayım da arkadaşlar. Evet. Tamam. Bunu da pek fark edemedik ama arkadaşlar fark edelim. Şöyle fark edelim. Oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar benim teknem var. Onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar tekneyi koyarken göreceksiniz. Ben aldım yani tekneyi. Bakın şu an elimde tutuyorum. Koyuyorum, hazır mıyız? Şuraya bir tane arabam düştü arkadaşlar. O karalık o. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da teknem. Binmemi istiyor musunuz? Boğulacaktım ya. Neyse bindik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birazcık sarsıntılı ama arkadaşlar burada çok güzel gidiyor.
Çok güzel yani. Böyle buraya arkadaşlar ben bu burayı havuz haline getirdim. Teknemi burada biniyorum yani istediğim kadar. Burayı belki büyütüp daha fazla binerim. Şimdi teknemiz burada böyle dursun. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla isterseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.